Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriyle karşınızdayız. Bu sefer evet, Kurban Bayramı'na özel değişik bir yerde Skyblock çekeceğiz.
Skyblock.
Merhabalar.
Adası biraz değişik bunun, koskocaman.
Evet, ben Eren.
Ağaç.
Ben Eren. Bu da Fuat. Ve evet, başladık. Şimdi ilk olarak sonsuz su kaynağımızı yapalım.
Eren, ben çakıl kazdım, bak ne çıktı.
Bakayım. Hı, tamam, güzel. Ben de Minecraft biraz kasıyor.
Al sen de.
Çok özür dilerim. Ay, bunların hepsini alıyorum. Sanki şey oynuyoruz.
Hayır alma, düşünce ölüyoruz ya.
Dur, ben şey yapacağım.
Dur, ben balta yapıyorum.
Tamam, ben sınırsız su kaynağı yapacağım ben.
Ya yaptın ya.
Nerede oğlum ha? Nerede?
Ya var ya orada sınırsız su kaynağı.
Pardon. Cobblestone Generator.
Ya. Eren.
Efendim.
Heh. Ana, crafting'imiz yok.
Hı?
Crafting'imiz yok. Yapıyorum.
Yap o zaman. Yap işte ya.
Yaptım.
<laughs>
Ben kendime balta yaptım. Sana da yapayım mı?
Yok, bana cobblestone şey işte taş tahta kazma yap bana, ben ondan taşa çeviririm.
Daha da kazma mı yapayım?
Hı hı.
Tamam, bekle, yapıyorum. Al sana bir kazma.
Kazma kazma.
Kazma, kazma, kazma.
Kazmayı kazmalar mı kullanır? İki de stick ver.
Peki.
Çubuk yani.
Al. Al bak.
Oğlum ben sana çubuk istiyorum, sen bana odun veriyorsun ya.
Aa Eren.
Hı.
Bu adaların altında kil vardı değil mi?
Hı hı. Onu kim dedi az önce?
Ne ki?
Bir şey dedi ya birisi.
Kil.
Hı?
Kim ne dedi?
Birisi şimdi reklam yaparız oğlum.
Ha o. Oğlum az önce ne dedim lan ben? Çok yanlış oldu.
Ben senin copyright'ına tüküreyim. Al.
Ne? Ne yaptın?
Ne?
Akki 66 Has Combat Tokyo Rono Lokus yazıyor.
Sana vurdum da onu diyor.
Ha. Sana vuruluyor ama.
Oğlum vurmasana ya.
Oha!
Hayır, ben sana bir kere copyright yiyeceğimiz için vurdum.
Ha.
Ben de sana öylesine vurdum o zaman. Var mı öyle?
Çıkıl önümden. Oha etime bak.
Oley be.
Ayı gibi azaldı.
Bak ne buldum.
Tamam.
Evet.
Fuat o sakın mantarları alıp da bir şey yapma. Onları büyüteceğiz.
Mantar nerede var ki?
Chest'te.
Mantar.
Alma sakın.
O halde iki tane.
Ya neden bu kadar kasıyor ya? Bir saniye. Tamam.
Ne yaptın?
Bir şeye baktım. Tamam.
Yazılar yazıyor.
Artık biraz daha güzel. Oğlum bunu kim yazıyor ya? Oğlum nereye yapacağım ya ben? Ya ben buraya yapıyorum, bana ne?
Nereye yap?
Oğlum adayı düzeltmemiz gerek. Dur ben öleceğim.
Ben neredeyim biliyor musun?
Dur bekle, aşağı tüm itemlerimi chest'e bırakıp aşağı atlayacağım ben.
Niye?
Şeyimi az.
Etin.
Hı?
Etin mi?
Evet. Evet Fuat sen bana vur.
Aa bir dakika, bir dakika.
Dur bekle dur. Ama dur dur vurma dur. F5'ten kendime yukarıdan böyle bakayım. Evet vur.
Sen beni boşalttığından emin misin?
Dur eminim vur. Oha düşmedim. Yeah.
Az daha seninle birlikte ben de uçuyordum biliyor musun aşağı? Elimde de o kadar tahta vardı. Bir de çit. 32 tane tahta, 2 tane de çit vardı. Bir de balta.
Vay yabba yabba. Oha çit geldi.
Ha bana ver.
<coughs> Chest'e koydum.
Ha bana ver.
Chest'e koydum.
Ha ben buraya ağaç ev yapacaktım bunu.
Şu buzlara da bir şey yapma. Dursun orada buzlar.
Tamam. Biz adayı düzenleyeceğiz ama ha.
Sen düzenle, ben yatacağım.
Yapacağım mı?
Hı hı.
Nasıl?
Böyle. Bak şimdi crafting table'ın üzerine çıkacağım. 9 tane blok var ya.
Ha.
Şöyle. Bundan sonra eğil.
Yapmış mı oluyorsun öyle?
Evet. Dün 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 dün. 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 Benim boğazım da sanki tavşanın dişlerine benziyor.
Ben alttaki yazıyı oku. Baltam bitti.
Ne?
Ay balta, balta yap.
Benim sanki baltam var ya.
Ya adama bak ya. Taş kazmadım oğlum biraz önce.
Ben saç
Oğlum kazıyordum önümden geçtim. Benim bir suçum yok. Lan ne yaptın?
Sana vurdum.
Ya halt yedim.
Jelibonlarım bitti be.
Evet, ben şuradan kendime taş balta yapıyorum ben.
Yap.
Lan ne yapıyorsun, ölüyorsun?
Ha, ölüyordun. Daha 4 tane bloğum var be.
Aa, iki canım kaldı desem yalan olur.
Oğlum şu vurmayı kaldıralım ya, çok kötü.
Kaldı.
Nasıl kalkıyor ki?
Al, kazma yaptım ya. Ya taş kaz. Aklımı karıştırdım, taş kazma yaptım.
Ne yapayım?
Öp başına koy.
Bakın şimdi, evet. Yine öp başıma koyuyorum. Herkes iyi seyretsin. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın.
Karşılama komitesi yapayım mı sana?
Ya!
Karşılama komitesi başında ama.
İ. O. O. I.
Bitti.
39 tane meşe odunu. Dın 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 dın. Kim konuşuyor ya?
Ben.
Ne kadar kısık sesti o öyle.
Aynen, ben de yankılı
1, 2, 3, 4. 10 tane meşe odunu bırakıyorum. Diğerlerinin hepsini tahtaya çeviriyorum.
Hayır.
31 tanesini dönüştüreceğim hadi. Çoktan dönüştürdüm. Çat. Oha, bir 64'lük bir de 60'lık çıktı.
4 tane.
<coughs> Amma fazla odunumuz varmış ya. Adamım bak 31 tane odun kazmış.
4 tane.
Oha, ne biçim bir odun bu? Her yeri şey odun. Ne biçim bir odun bu? Her yeri odun.
Eren bak ne buldum.
Hı hı. Tahtaya dönüştü. Evet sayın seyirciler. Çok az vaktimiz kaldı maalesef.
Allah'a mı?
Vallahi 2 dakika falan. Bize abone olursanız bu artacak. 40 dakikaya falan çıkacak yani. Ve evet. Birazdan videoyu kesebiliriz hatta. İkinci video, ikinci part. İkinci bölüm neyse artık.
Ya Eren.
Evet.
Bir şey çıkmadı.
Ne çıkmadı? Seed mi? Dur ben kazarsam çıkar. Bak şimdi dur.
Kesin canım.
Çekil oradan bak ama hiçbirisini kazma. Evet.
Tamam.
Şimdi videoyu durduruyorum. Hepsini yaptığım zaman geri başlatacağım. Hihihihi. Tohum, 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 tohum. Tohum buldum ben. Tohum buldum Fuat, tohum.
Niye öyle o
Evet, videoyu yeniden durduruyorum. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik.
Bir videoda daha beraberdik videoda.
Evet. <laughs>
Videoda görüşürüz.
Evet, ikinci bölümde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Abone tuşuna basın ulan. Hadi görüşürüz.
Ben geçeceğim. İçinden.